Sayın izleyiciler, A Class Ekonomi T V e, muhabir Yüksel Doğan olarak şu anda Büyükşehir Beylikdüzü Mahallesi'ndeyiz. E, bizim de e, Mahsunlar Apartmanı, Masumlar Apartmanı değil de Ma, Masumlar Apartmanı'nın önündeyiz. E, çok güzel bir kardan adam yaptık. Muhteşem bir görüntü var, görüyorsunuz. Her tarafta harika bir kış. E, bu kış biliyorsunuz e, seksen yedi ve seksen beş senesinde İstanbul'da e, muhteşem bir kış olmuştu. E, seks-, özellikle seksen beş senesindeki kış aşağı yukarı bir metreyi falan bulmuştu. O zaman biz de Büyükçekmece'deydik. E, İstanbul e, o zaman e, bu kadar yoğun değildi. Beylikdüzü, e, Esenyurt çevresi falan hiçbir yerde e, bir tane bir bina bile dahi yoktu. E, buralar hep tarlaydı. E, Büyükçekmece'de köy gibi e, sayfiye bir yeriydi o zaman. E, yazlık bir yerdi ve yollar e, bir ay kapanmıştı o zaman. E, Yugoslavya e, da, dağılmamıştı o zaman Yugoslavya devleti. E, Yugoslav turistleri e, Büyükçekmece'de mahsur kalmışlardı. Bayanları e, evlere dağıttılar. E, erkekleri de o zaman e, kahvelerde misafir ettiler. Ve yıllar sonra e, aşağı yukarı e, e, yirmi seneden sonra, en az yirmi sene oldu. Yine yoğun bir kar var İstanbul'da ve Beylikdüzü'nde şu anda e, kar e, yirmi santimetreyi falan bulmuş durumda ve şu anda e, çocuklar e, bir tane e, kardan adam yaptılar. E, şimdi sizlere e, o kardan adamı göstereceğim. E, arkadaşlar evet, e, Ma- Masumlar Apartmanı'nın önündeyiz ve şu anda size ka- kardan adamı gösterelim. E, şu anda bakıyorsunuz, evet. E, şöyle şu şekilde. E, evet. Evet arkadaşlar, e, şu anda Masumlar Apartmanı'nın önündeyiz, görüyorsunuz. E, muhteşem bir manzara ve çamlık gözüküyor. Evet, Masumlar Apartmanı'nı göstereyim size. Evet, bu Masumlar Apartmanı. Yani Masumlar Apartmanı değil. Masumlar Apartmanı değil, Mahsunlar Apartmanı. Evet. Evet, evet, gördüğünüz gibi etrafında çok güzel bir çamlık ve e, muhteşem bir kardan adamımız var. Şöyle yakın bir şekilde gösterelim kardan adamı. Evet, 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 gördüğünüz gibi. Evet. Kardan adam çok güzel. Kardan adam yapalım. Burnuna havuç takalım. Ama biz havuç bulamadık. Kardan adamın burnuna kozalak taktık. Ondan sonra bizim kardan adamın e, saçları da var. Görüyorsunuz, saçlı kardan adam. Gözleri de ufak minik kozalaklar. E, ve süpürgesi de e, var, görüyorsunuz. Çalı süpürgesi. Evet, harika bir kardan adam. Evet, görüyorsunuz. Evet. E, Türkiye'nin en güzel kardan adamı bu. Ve bu karda yapılan ilk kardan adam. Evet, şöyle devam edelim. Evet. Evet.
Evet, kartop oynayan çocuklar var burada. Evet, küçük çocuklar var kartopu. Bakın bir tanesi koşturuyor. E, kartopu kafasına yedi. Kaçıyor. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi biz kardan adamımıza bir daha bakalım. Neler var kardan adamımızda? Oo, evet evet evet. Karda atkısı var. Ondan sonra ceketi var. Gördüğünüz gibi süper bir kardan adam. Evet. O şekilde.